Oğlum daha videoya başlamadan ben kazandım. Neyse, selamlar ve saygılar. Önceki arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ve kuzenimle birlikte ne mi yapıyoruz? Video çekiyoruz. Bugün üçüncü videom olacak. Sıra sende bu arada. Bir şey seç.
Bir şey mi?
Evet. Ben dokunurum. Lan niye çalışmıyor? Bir şey daha seç. Bulamadın. Şimdi sıra bende. Ben bunu seçtim. Bir de bunu seçtim. Abi nasıl yaptım ben ya? Evet onu. Buldu ya. Bir tane daha seç. Hadi seç. Onu seçtim bir de. Hah, tamam. Aga parmağım kaydı ya. Abi oynamıyorum ya. Kaybettik.
Ben bir...
Bence bu bu. Değilmiş.
Şu. Şu.
Bence bu bu. Aa doğru bildim. Bu. Bence doğru.
İkimiz de bir hakkımız var.
İkimiz de bir şans. Bir şans değil. O değil ki. Bence bu bu.
Bu. Bir de şu.
Bence bu bu doğru bildim. Bu bu.
Bu, bu.
Aha bildin, hadi bir tane daha seç.
Bu.
Evet.
Bir tane daha var.
Evet.
Bu.
Oo, oo üçte üç yaptı. Hadi bir tane daha hakkın var. Ben oynamayayım. Hangi bu Enes Batur'a.
Abi.
Ben ne diyorum? Hangi yemde her zaman oyunda? Hangi yemde? Aa! Abi ben oyunu bırakacağım ya.
<laughs>
dörtte iki yaptı. Aa, beş yaptı hadi. Oyun alo, bana da şans ver. Abi yuh, bir tane aa oyunu bitirdin. Sıra niye bana gelmiyor? Hadi. Abi nasıl? Abi nasıl? Ay sen bitirdin oyunu ya. Ben kaybettim. Öyle hadi seç seç seç. Hadi deli ettin. Kendi videomda kaybetmekten sinir oluyorum. Bileyim artık bunu da. yedide beş ne ya? İki farkla kaybettim.
Aa, ben kazandım.
yedide beş ya.
Ben kazandım.
Anladık anladık. Allah'tan sana iki puan geldi. Ben hala senden üstünüm. Hayır hayır, ben bu oyundan nefret ediyorum.
Ben etmem.
Bak. Abi ilk de nasıl sürüyor, şansıma bak.
Ben var ya bu şansla nasıl YouTube kanalı açtım onu da bilmiyorum var ya. Dört sen dörtsün aga, bu ne ya? Ben o kadar şanssız olmaz ama. Hadi öl kaybet. Yes be, ben kazandım. Bu sonunda bir el ben kazandım yo. Galiba videoda çok bağırıyorum.
<laughs>
Aa, bunu sen seçtin. Hayır gitme gitme. Bomba patla orada. Ben sana bomba attım.
Allah patladım.
Patladı gitti. Lan.
Yemedim.
Heh, sen patlanca. Hop ben bir tane daha yem alacağım. O yem benim.
Hop. Çeker.
O yem benim. Yes'u kazandım. Hop yediye dört kaybettin. Oh be, Avrupa Kupası'nı ben kazandım.